Let's go girl.
Let's go girl.
Ya bu adam nasıl ban yemiyor mesela? Karşı Ksante'nin ismine baksana bakalım karşı takımda.
<laughs>
Şöyle çalıya girip totem vazifemizi yerine getirelim. Aha.
Çık çık çık.
Şifan varsa bas.
Bastım.
Güzel. Öldü. <laughs> Vur ona, vur ona, vur. Helal. Tamam Beyza. Hemen yazalım. Mallar.
<laughs>
Psikolojik üstünlük önemli.
Evet. İlk item ne çıkayım ben? Tahsildar alayım mı?
Olur. Önerilenlerde ne varsa al, alabilirsin ben.
Kara balta öneriyor.
Zırh kırıyor. Olur olur.
Dur o zaman kara balta alayım.
Araba karşıda Rel var.
Evet.
Daha iki leveliyiz.
Evet.
Ya Rengar ya. Üf.
Q yok, Q yok.
Ya geri zekalı ya. Ama blue buff verdi ya.
Ya ne oluyor Allah aşkına ya?
Önde oynama, önde oynama, Rel var. Lan beş bir oldu ya. Gel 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 gel. Ah. Onu, onu minyonların yanından atman lazım. O minyonlara çarpıyor. Şunları topla, şunları. Bak şu an etrafında daireler dönüyor ya üç tane.
Hı hı.
On, o, o daireler varken şu büyük minyonu ba- öncelikli olarak kesebilirsin. Kes minyonu. Heh, kes bu minyonları da. Minyonları, minyonları. Onları o haldeyken kesersen eğer helal. Vur ona, vur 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 vur. Vur bebiş.
Kaçtı. Tutamayız ki onu.
Tamam tamam. Çık çık çık. Ult.
Ya eritiyorlar anında balım. Hiçbir şey yapamıyorum ki.
Ö- Çok öndesin, çok öndesin bana. Totemin varsa aşağıdaki çalıya atsana bana.
Orta çalıyor mu?
Ona ona ona. Ona önündeki çalıya demiştim bebişim. Ultim varsa bas.
Ah.
Öldü o.
Öldü de ikisini de öldürebilirdik. Full totemli oynamamız lazım. Bunlar çok maymun gibi oynuyorlar.
Evet. Ne diyor bu? Niye S S'liyor?
Çık çık çık. Şu bizim arkadaki çaldı. Öl artık. Kule altında oynamış. Çok iyi. Onu kesersin. Vur ona vur. Vur. Çok güzel. Lan yedi vurun.
Öldü o. Hayır.
Bunu da aldı. <laughs> Sıçra attık. İkili aldı. Totemin varsa atsana balım şuraya.
Nereye?
Bak şu item totem. Onu mesela bire al. Diyor ya çok gittin. Çok gittin balım çok gittin. Onu bire al. Aldın mı?
Bir de.
Şuraya bir bire bas oraya. Gitmene gerek yok o kadar. Bir, şuraya bire bas. Bak bire bas. Heh. Bu duvarın ön tarafından da atabilirsin oraya. Bak mesela şu çalıyı gördün mü?
Hı hı.
Bak oraya bire basıyorum ben. Bak buradan attı gördün mü? Gitmeden
Beşiktaş hakkında bir yorum yapar mısın? Erman abi. Hocam eve gideceğiz ya dur.
oraya.
Ben niye atamıyorum?
Bak bas oraya bire. Ama çok gidiyorsun. Bire bas o kendi gidiyor oraya.
Olmuyor bende öyle.
Olur olur. Şimdi o totemler yenilendi. Üç tane daha totem atabiliriz.
Tamam.
Çok iyi. Devam devam. Çok iyi balım. Çok iyi tuttu o tuttu. Helal sana.
Helal.
B'de dön. Sen taşıdın burayı bu arada.
Ah ellerim kırılaydı, o numarayı ben unutaydım.
Bu fight'ı.
Eyvallah kral. <laughs>
Eyvallah Bremen.
Tapa mı gidiyoruz?
Adam bayağı ittiriyor. Benim geri zekalı öleceği için Ejder gidiyor. Totemin varsa ejderi atsana bana. Heh.
Öldük. Belki F F ya. Çok kötü oyun. Biz yine iyiydik botta. Dakika birde geldi, daha bir leveliz. Level alamamışız. Nasıl bir levelsiniz yazıyor bize ya.
Mal.
Geldi öldü. Ya mesela onu kesmemiz lazım artık ya.
Nasıl?
Diana yok etti oğlum. Tek attım.
Boş ver boş ver gel. Bu oyun lose zaten.
Mal herif ya. Benle oynayın artık diyor. Adamların base'ine kadar gitmiş, orada savaşıyor. Geri zekalı ya.
<laughs> Soloyu mu ittiriyorlar?
Şimdi bize geliyorlar. Tam şuradan bak. Yok, Atakan kesiyorlar. Çık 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 bebişim çık. Çok iyi iteriz buradan. Satmazsa tabii.
Öyle bir şey mümkün mü?
Midi tutmanız lazım. Balım.
Hı.
Base dön, base dön. Mid'in gitmemesi lazım. Hemen mid'e koş. Şu maymuna yardım et. Öldü. Basma. Geldim. Geliyorum. Vur ona. Vur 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 vur. Buna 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 buna.
Sendeyim dur. Hareketlere bak ya. Abi biz ne, nasıl keselim bu adamı zaten?
Yani bizim takım zaten şey, Nuh'un gemisi gibi. Neyse bronz birim. <laughs>